Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardan bir dondurma yapacağız. Önceki karlarımıza şekil verdik. Ardından sos olarak pekmez ve portakal suyu kullandık. Şimdi birazcık pekmez dökeceğiz üzerine. Diğer dondurmamıza da portakal suyu dökeceğiz. Kesinlikle deneyin. Çok güzel oldu. Kardan dondurma. Çok lezzetli görünüyor. Şimdi portakal suyunu dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi portakallı suyumuzu, portakal suyumuzu karımızın üzerine dökeceğiz. Ve portakallı ve pekmezli bir dondurma elde edeceğiz. Ardından damla çikolatalarla süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, dondurmalarımız hazır. Kesinlikle deneyin, tadı çok güzel oluyor. Aşırı güzel bir tarif. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere.